Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer anneler özellikle ve kısmen babalar, sizleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Hani ben dünyada cennetlik bir insan görmeyi arzu ettiğimde engelli annesine bakıyorum özelde. Yani gerçekten engelli ailesi olmak, özellikle annesi olmak, babası olmak, o ailenin bir bireyi olmak çok büyük fedakarlık gerektiren bir durum. Gözlemliyoruz. Dezavantajlı o birey için, o evladımız için hayatını ortaya koyabilmek herkesin yapabileceği bir iş değil. Büyük bir fedakarlık, büyük bir özveri. İşte o özveriyi gösteren, fedakarlığı gösteren sizlerle bugün ve sizlerin evlatlarıyla bugün birlikteyiz. Bu programımıza geldiğiniz için, bizlere güç verdiğiniz için, motivasyonumuzu artırdığınız için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz de sizlerin yükünü çok az da olsa hafifletmek adına mesai arkadaşlarımızla birlikte AKDEM ailesi olarak hizmet vermeye devam ediyoruz. AKDEM ailesinde hizmet veren arkadaşlarımı, başta ilgili başkan yardımcım Manolya Hanım, müdürümüz, AKDEM ailesinin başındaki arkadaşlarım ve orada çalışan bütün mesai arkadaşlarımı da sizlerin huzurunda tebrik ediyorum, kutluyorum. Gerçekten özveriyle, fedakar bir şekilde siz ve sizin gibi durumda olan ailelerin yükünü kısmen hafifletmek adına biz hemşehrilerimizden aldığımız yetkiyle hizmet etmeye çalışıyoruz. Akdem'deki ben mesai arkadaşlarıma gerçekten teşekkür ediyorum. Onlar da sizlere örnek alıyorlar. Saygıdeğer anneler, babalar, sizleri bir dezavantajlı birey annesini, babasını örnek alıyorlar. Bizi de motive etmiş oluyorlar. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu gerçekleştiren arkadaşlarımı yine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Düzenlemiş olduğu Beykoz'da Engel Yok, Sevgi Var programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, AK Parti 3 Kasım 2002 yılından iktidara geldiğinden itibaren engelli kardeşlerimizin ötekileştirme konusunda büyük bir mücadele verdi. Bugün biz sizlerin karşısında gerçekten onurla, gururla duruyoruz. Çünkü gerçekten hayatlarında engellilerimizle ilgili büyük dönüşümler oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a büyük teşekkür var. Aslında 20 yıl öncesinde de devlet vardı, bakanlık vardı, bütçe vardı. Ama engellilerimizin hayatında bu kadar bir dönüşüm var mıydı? Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle gerçekten engellilerimizin hayatında çok anlamlı dönüşümler yaptık. Evde bakımdan istihdama, erişebilirliğe ve birçok alanda. Tabii ki bunlar yeterli görmüyoruz. Bunların daha devamını da yapacağız. Gayretimiz baki. Özellikle engelli bireylerimizin 2005 yılında çıkardığımız 1500 maddelik engelli kanunuyla bir devrim niteliğinde bir çalışma olmuştur. Hani nasıl birçok alanda sessiz devrimler gerçekleştirmişsek, gerçekten engellilerimizle alakalı da bu anlamda çok büyük bir dönüşüme, büyük bir reforma imza attık. Evet, özellikle biz engelliliği zaten bir eksiklik olarak değil, bir yeti farklılığı olarak görüyoruz ve bütün politikalarımızı da bu minvalde şekillendiriyoruz. Engellilerimize fırsat verildiği zaman görüyorsunuz, özellikle en basit bir örnek vermek, yani önemli bir örnek aslında. Olimpiyatlarda, Tokyo Olimpiyatlarında birçok engelli kardeşlerimiz devletimizin, ülkemizin bayrağını göndere çekti ve bizleri gururlandırdı. Onları burada tekrar kutluyor ve teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanımız, protokolün değerli üyeleri, sivil toplumun güzide mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çocuklar, çok kıymetli gençlerimiz, kıymetli hazırun, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ben Beykoz'a geldiğimde 2020 yılında engellilikle ilgili ilk karşılaştığım yer Selim Safi Bey'le gittiğimiz Bülent Taştan Bey'in OÇEM Derneği'ydi. Beykoz'da engellilikle ilgili sivil toplum çok güçlüydü. Ancak şunu itiraf etmem gerekir ki belediyenin kurumsal bir yapısı yoktu. Murat Başkan ve Manolya Başkan'ın ve ekibinin güzel çalışmasıyla şimdi Kavacık'ta bir AKDEM, Aile Kadın Yaşam Merkezi oluştu. Biz de oranın üyelerinden biriyiz. Ve ben görüyorum şimdi burada AKDEM'in çok kıymetli öğrencileri, anneleri, maalesef babalar diyemiyorum. Bülent Taştan Beyefendi dışında tanıştığım bir engelli babası da yok. Kıymetli anneleriyle, evet beyefendiyle şimdi tanışmış olduk. Anneleriyle hep hasbihal ediyoruz. Ben açıkçası AKDEM'i çok başarılı buluyorum. Manolya Başkanımız orada çok kıymetli, değerli emeğini sunuyor. Anıl Müdürümüz zaten orada, oradaki ekip arkadaşlarımız da çok iyi. Her şeyden önce onları takdir ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu kadar takdir ve teşekkürden sonra tabii ki bir isteğim olacak. Kıymetli başkanımız burada mı? Hemen onunla bir göz teması kurayım. Başkanımız ve neyse Manolya Başkanımız burada. Başkanım, buradan belediyemizden bir şey istiyorum. Şimdi belki de bir engelli annesi olduğum için benden çok talep ediyorlar. Onu söylemek istiyorum. Ağır engeller için Beykoz'da bir gündüzlü bakım evi yok. Ve belediyemizden, AKDEM'den sonra bu kadar kıymetli çalışmalardan sonra bir gündüzlü bakım evi istiyorum. Çok şey istemiyorum. Başkanım, gündüzlü bakım evi istiyorum. Beykoz Belediyesi'nden. Çünkü kıymetli hazırun, bunu da arz etmek istiyorum. Özellikle anneler geliyor. Ağır engelli çocuklar için diyorlar ki 7/24 biz onlarla beraberiz. Ancak bizim de kendimize ayıracağımız vaktimiz olmalı. Bir pazara çıkmak istiyoruz, tiyatroya gitmek istiyoruz, komşumuzla bir kahve içmek istiyoruz. Gündüzlü bakım evlerimiz bunlar için var. O yüzden eğer Beykoz Belediyesi AKDEM'den sonra gündüzlü bakım evini de yaparsa bu işi taçlandırmış olacak diyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir. Ne kadar narinsin, kıyamam dokunmaya. Ne güzel gözlerin var, güneşte çalar elaya. Bak bak, nefesim tükenir. Maşallah diyelim, nazarlar değmesin, ilan ettim. Bu kalbin sahibi de sensin. Maşallah diyelim, nazarlar değmesin. Bugünü yaşa, yarını hayal et, çünkü hep benimlesin.
Söylemeye gerek yok. Takdim edilen çiçeği tüm engelli kardeşlerim, kader arkadaşlarım için alıyorum. Çok teşekkürler.
Merhabalar, ben Bülent Taştan, Beykoz Otizm Çocuklar Aileleri Dernek Başkanıyım. Şunu demek istiyorum, Sayın Başkanıma, ekibine gerçekten teşekkür ediyorum. İmkan verilirse başarabiliriz.
Merhabalar, ben Dilek Akın Bülbül. 27 yaşında özel bir evlada sahibim. Farkımızda olanı Beykoz'a Yaşam Köyü bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Başkanım bir fotoğraf alalım şöyle.
Birlikte bir fotoğraf alacağız.
Evet.
Başkanım buyurunuz.
Tamam başkanım. Kurtardım.
Evet.
Burası iyi şimdi.
Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın hey. Ben yandım eller yanmasın, sevdalın aşkınlarına, cananıma. Kendinizi alkışlar mısınız? Harikasınız. Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı. Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına hey. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına hey. Hazır mısınız? Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar daha güçlü. Ayrılmasın, ayrılmasın hey. Ben yandım eller yanmasın, sevdalılar aşkınlarına, cananıma hey. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın hey. Ben yandım eller yanmasın, sevdalılar aşkınlarına, cananıma Bütün elleri görmek istiyorum. Gözlerin, gözlerin, gözlerin anam, gözlerin, gözlerin. Ruhuma neşe sunar kahverengi gözlerin. Gözlerin, gözlerin anam, gözlerin, gözlerin. Şimdi bütün eller. Harikasınız. Rüzgarlar kadar serin, ufuklar kadar derin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin. Gözlerin anam, gözlerin, gözlerin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar. Gözlerin, gözlerin anam, gözlerin, gözlerin. Urfalıya mezelden, Urfalıya mezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan, paşam olasan, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay.
Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel, yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başı. Eller, eller. Telgrafın tel, gel yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel, yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan uyan. Şimdi eller, hadi bakalım. Ayaş yollarında kervanım mı var? Beni öldürmeye dermanım mı var? Beni öldürmeye dermanın mı var? Ağlamaya sızlamaya fermanın mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan uyandırma beni. Evlerimde lambaları yanıyor, göz göz olmuş yerlerim kanıyor. Evlerimde lambaları yanıyor, göz göz olmuş yerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam. Eller, eller, hadi bakalım. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere Vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar sen. Gel gel kaçma sevmiş.